Hilal Kaplan, Alman Cumhurbaşkanı teftişte. Muhalefetin çok övdüğü doksanlı yıllarda Türkiye'ye yabancı devlet başkanı geleceği haberleri ülkede bayram havası estirirdi. Ülkemiz, modernlerin yıllarca aşağılık kompleksi besledikleri batılı liderlerin ülkemizi ziyaret edilmeye layık görmeleri büyük bir lütuf olarak görülürdü. Hatta on yedi Ağustos depremi sonrası ülkemizi ziyaret eden A B D Başkanı Bill Clinton'ın burnunun kucağına aldığı bir bebek tarafından sıkılması kimileri için deprem faciasını bile unutturmuştu. Bu aşağılık kompleksi Recep Tayyip Erdoğan'ın şahsında yıllar süren bir mücadeleyle sona ermişti. Alman Cumhurbaşkanı Frank-Walter Steinmeier'ın Türkiye ziyaretinde yaşananlar bize bu kompleksin herkeste bitmediğini gösterdi. Steinmeier'ın ziyaretini büyük bir iştiyakla bekleyen muhalefet kanadı misafirlerini ağırlamak için birbirleriyle yarıştı. Kendisini muhalif, hatta anti-emperyalist olarak tanımlayan medya kuruluşları Alman Cumhurbaşkanı'nın C H P'li belediye başkanlarıyla görüşecek olmasından duydukları mutluluğu attıkları manşetlerde gösterdiler. Bunun nedeninin Alman vakıflarının ve İ B B'nin fonları olduğunu hepimiz biliyoruz. Steinmeier'ın mihmandarı İstanbul ve Edirne'nin adını Konstantinopol ve Andronopol olarak telaffuz etti. Türkiye'nin en saygın tarihçilerinden biri olarak anılacakken popüler kültür yıldızı olmayı seçtiği için çok şaşırmadık. Ancak ülkemiz adına üzüldük. Alman Cumhurbaşkanı güzel ağırlandığı günün ödülünü Büyükelçilik binasında misafirlerine davet vererek gösterdi. Davette Almanya'dan getirdiği döneri keserek misafirlerine ikram etti. Bu esnada çekilmiş bir fotoğrafta İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu ve eski Cumhurbaşkanı Abdullah Gül yüzlerinden hayranlık ve mutluluk akarken görüldü. Türkiye'yi ve dünyayı ilgilendiren hiçbir meselede sesini çıkarmayan, iki bin on sekiz seçimlerinde muhalefetin ortak Cumhurbaşkanı adayı olmak için çaba gösteren ancak bu amacına ulaşamayan Abdullah Gül, kendisi gibi risk almadan siyaset yapmaya çalışan Ekrem İmamoğlu'nu da yanına alıp buradayım mesajı verdi. Buradayım mesajı vermek için bile Alman Cumhurbaşkanı'nın gelmesini bekleyerek neden kendisinden olmayacağını bir kez daha gösterdi. Ekrem İmamoğlu için söylenecek hiçbir söz yok. Bütün gün Alman Cumhurbaşkanı'na kendisini beğendirmeye çalışan tavırlarıyla siyasetteki asıl hocasının Abdullah Gül olduğunu ispatladı. Alman Cumhurbaşkanı Türkiye'deki muhalefeti teftiş ederken Cumhurbaşkanı Erdoğan, Irak'ta Türkiye'nin geleceğini şekillendirecek anlaşmalar imzalamakla meşguldü. Almanya'nın yıllardır can siparhane bir şekilde savunduğu P K K'ya öldürücü darbe vurmaya hazırlanıyordu. Bununla beraber Almanya'nın P K K'dan daha büyük aşkı olan İsrail'i ekonomik olarak sıkıntıya sokacak Kalkınma Yolu projesinin mutabakat zaptını imzaladı. Kendisini muhalif zannedenler hayranlıkla karşıladıkları Alman Cumhurbaşkanı'nı karşılamadığı için Cumhurbaşkanı Erdoğan'ı eleştirirlerse hiç şaşırmam.